Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok eleştiriyoruz. Yanlışlarından dolayı AK Parti'yi de eleştiriyoruz ama bu yolsuzluklar konusunda parti kurumsal kimliğiyle yolsuzlukların arkasında durunca biz tabii ki de eleştirdik. Çünkü benim için tekrar söylüyorum, muhalefet iktidardan daha önemlidir. Muhalefet halkın umududur. Ama yaptıkları işin de hakkını vermek lazım. Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Yaptığı Cumhuriyet Halk Partili bir belediye yaptığı işten dolayı dünyanın gündemine oturdu ve bir konuda soyut olmayan, UNESCO'nun soyut olmayan miras değerler şehri adayı gösterildi. Nasıl mı diyeceksiniz? <laughs> Yani şaşırdınız değil mi? CHP böyle bir şey yapıyor. Yapar arkadaş. Özgür Özel'in ekibi yapar. Şimdi İzmir'de yaşanan çöp sorunu biliyorsun, malumunuz İzmir yıllardır tuvalet kokuyor. Yani İzmir sokakları tuvalet. 2 kere gittim. Allah bir daha yolumu düşürmesin. Şimdi bu hani çöp sorunu falan bir anda grevle birlikte Türkiye'nin gündemine geldi. Arkadaşlar grevden önce de vardı, grevden sonra da hala da devam ediyor. İzmir, Konak, Monak, Kordon berbat. CHP yönetimindeki kentin doğal güzellikleri bu kötü koku ve çöplerden dolayı bitti. İzmir bir harabe, samimi söylüyorum. Ya böyle nasıl bir savaştan çıkmış bir şehir gibi. Her taraf pis dökülüyor. Mayıs'ın sonundaydı işte, Haziran'ın başıydı galiba. 23 bin belediye işçisi greve gitti diye. İşte dediler ki yok İzmir temiz, Türkiye'yi kandırmaya çalışıyorlar. Ama bu grev böyle yaptı. Hayır değil, grev bitti ama çöp sorunu devam ediyor. İzmir'in merkezi olan Konak'tan söz ediyorum arkadaşlar. Karabağlar'a falan gitmiyorum. Yani İzmir Konak'ta arkadaşlar bugün şeyin göbeği, İzmir'in göbeği merkezi. Çöpe basmadan, çöplere basmadan yürümeniz imkansız. Çöpler toplanmıyor. Ve şimdi sıcak havalarda arkadaşlar söylüyor, onlar anlattılar bana. Dedim canlı arayacaksınız beni, dolmuşa getirmeyin. Hakikaten canlı aradılar, görüntülü daha doğrusu. Kamerayı göster falan berbat. Ya benim 30 yıllık arkadaşımı 4-5 farklı yere gönderdim. Bak dedim kardeşim, tamam sen benim kardeşimsin ama bu benim mesleğim, mesleğimin onuru benim hayatımdan önce gelir dedim. Pişman oldum dedi seni arayıp söylemekte dedi. Çünkü bu sıcak havada bir yere 3-4 değişik cadde ve sokağa falan göndermek hakikaten zahmet. Bir de İzmir nem çok yüksekmiş bugün.
Erdal diyor şu anda seninle konuşurken kokudan nefes alamıyorum diyor. Yani insanlar sokağa çıkarken bir an önce kapalı bir mekana kendini atmak istiyor. Çöpe basmadan, çöpe temas etmeden yürümek imkansız. Ve arkadaşlar bu çöpler çürümüş. Özellikle sebze, meyve artıkları çürümüş, inanılmaz pis bir koku ve iğrenç o şey akıntılar oluşuyor o çöp bölgelerinde. Şimdi yani bu ne ya? Tamam İzmirliler tamam beyinlerini peynir ekmekle yediler, sizi seçtiler. Hakaret etme amaçlı değil. Mesela diyorum. Hadi öyle kabul edelim. Hadi hata yaptık ya ben ettim sen etme derler. Kardeş ben seni getirdim bari sen bu işi yap. Ya çöpü temizleyin. İşçilerin maaşını veremiyorsunuz. İş yapmış müteahhitin hak edişini veremiyorsunuz. Vermek için böyle oluyor. Yani İzmir Büyükşehir Belediyesi şu anda ulusal güvenlik sorunu haline geliyor arkadaşlar. Bakın çok net söylüyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin beceriksizliği şehirde bir isyana sebep olur. Benim bu arkadaşım da 7 ceddi CHP'li yani öyle söyleyeyim. Damarını kessen CHP diye akar kanı. CHP diye yazar böyle. Ama diğer arkadaşım o başka bir şey. Geleneksel CHP'li. Ya diyor babamlar, dedem, babam bu hatayı yaptı. Vallahi billahi diyor ben bu sefer oy vermeyeceğim ve inadına diyor gidip Tayyip'e vereceğim diyor. <laughs> Şimdi AK Partililer de AK Parti'deki rezilliklere kızıp ve Müslümanlar rezillik ve ahlaksızlıkla kızıp geri çekildi ama işte İslami hassasiyeti olmayan muhafazakar milliyetçiler de kızıp gidip CHP'ye oy verdiler. Şimdi bu da <laughs> CHP'nin de kızıp diyor ben bu sefer Tayyip'e oy vereceğim. Neyse çıkılmaz hale geldi. Bu konu biraz şey yani bunun Dünya Belediyeler Birliği'ne falan bakıyorsun. Bazı ilgili İngilizce haber sitelerine falan baktım. Ya enteresan. Var, bilgiler var. İzmir'de insanlar banyo yapacak su bulamıyorlar. 1980'lere 90'lara geri döndük. Ve kamyonlarla suyu getiren de şey değil, belediye değil. Devlet su işleri su getiriyor. Belediye hiçbir şey yapmıyor. Ya bırakın o şeyi, insanlar diyor yani gusül suyumuz bile yok. İhtiyaç hasıl gidip işte marketten su alıyoruz 10-15 litre abdest alıp çıkıyoruz diyor. Biz ne yapacağız diyor. Siz çektiniz oğlum, siz yaptınız diyorum. Biz de şimdi İstanbul'da çekiyoruz diyorum. Tam 27 yıldır bu durumu yaşıyoruz diyor çocuk. Doğru da söylüyor. Konak, Kemeraltı, Basmane. Hele Basmane aman Allah'ım. Oralardan da görüntüler var.
Yani 27 yıldır arkadaşlar bu sorunlar ve İzmirliler hala oy veriyor. Neyse. Şu şeyi baktım. Dünya Belediyeler Birliği'nde de bu şeyden söz ediliyor. Ama enteresan bir şey gördüm. Bir kıta Avrupa'sı notlara bakıyorum da sanırım Belçika'ydı galiba. Bir Flaman sitesinde İzmir'i Birleşmiş Milletler UNESCO'nun somut olmayan miras değer şehir adayı yapmışlar. Yani İzmir'deki bu pis koku, bu şey dünyada hiçbir yerde yok. Örneğin yani düşünün, o Hindistan'dan bile berbat. Kalküta'dan, Malküta'dan daha kötü. Daha kötü. Ya adamlar Kalküta'yı en kötü şehir olarak aday göstermiyorlar. İnsanlığın en pis pisliği mirası adayı gösteriyorlar. Belçikalı bir şey, böyle bu tür belediyelere yönelik işler yapan bir uluslararası site. Evet, İzmir bunu başardı. Ya Hindistan'a gidenler, bir de ben şu anda konuşurken vallahi billahi midem bulanıyor. Vallahi billahi. O Hindistan, o Kalküta'dan, Malküta'dan bile Allah korusun. O tapınaklarından bile daha pismiş. Allah'ım yolumuzu düşürmesin oraya. Orada yaşamak zorunda kalıp da CHP o vermeyip de yaşamak zorunda kalanlara da sabırlar versin. CHP'ler kendileri şey diyorlar, haklılar, kendilerinin tercihi, bir şey demiyorum. Ama Allah İzmirlilere yardımcı olsun. O kadar söyleyeyim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.